Selamlar, ben manga okuyan Goril ve bugün size en son okuduğum manga olan Blue Period'dan biraz bahsedeceğim. Yani Blue Period'ı aslında hani hafiften yanlışlıkla okudum. Yani çünkü hani asıl hedefim Bakuman okumakta. Yani o da işte bir mangakanın hikayesini anlatıyor ve hakikaten de işte çok gerçekçi falan filan gibi bir şey vardı. Bir önceki manga videosunun altında da Furkan olması lazım. Yorum yapmıştı zaten. Hani Bakuman oku artık falan gibi bir şey demişti. Ben de öyle okey dedim, hani okuyacağım lanet olsun. Derken bir şekilde aklımın arkasında sürekli şey çalıştı. Yani Bakuman'ı okumadan önce, hani mangaka hikayesi okumadan önce bir de hani sanatçı çocuk hikayesi vardı. İşte Mertcan sana bunu defalarca söylemişti falan filan dediği için böyle bir Bakuman'dan önce bir Blue Period'a şans vereyim dedim. Ve hani bayağı da keyif aldım. İyi ki de vermişim. Ama belki neyini beğendim, neyini beğenmediğime gelmeden önce kitap nedir biraz ondan bahsedeceğim. Yani kitabın yazarı çizeri Tsubasa Yamaguchi. Kitap 24 Haziran 2017'den beri Monthly Afternoon diye bir seinen manga dergisinde yayınlanıyor. Şu ana kadar çıkmış 57 bölümü, 12 tane de cildi var. Ve kitapta Yatora Yaguchi diye bir liselinin üniversiteye girişini anlatıyor diyeyim. Yani sanat üniversitesine girişini anlatıyor ve ondan sonra da o sanat yolculuğunu anlatıyor aslında ama ilk tanıştığımızda biz Yaguchi ile lisede ve lisenin en popüler çocuklarından biri. Yani hem arkadaşları arasında popüler, hem işte kızlar arasında popüler, hem öğretmenleri onu seviyor falan filan gibi bir durum var bu çocuğun ve daha sonra anlıyoruz ki yani bu işleri yapabilmesinde, hani o başarılı olmasında o lise hayatındaki formülü çocuğun hakikaten her şeyi formülize etmesiymiş. Yani işte arkadaşların seni dışarıya çağırıyorsa, yani birileri seni sosyalliğe çağırıyorsa işte ona gitmen lazım. Birileri sana işte kendilerini kötü hissettiği bir şeyi söylüyorlarsa işte senin daha kötü olduğunu anlatan bir hikaye sunman lazım onlara falan gibi. Veya işte hani okuldan eve geldikten sonra ders çalışmalısın ki işte okulda başarılı olabilirsin falan gibi hakikaten hayatını formülize etmiş ve o şekilde yaşayan ama ve lakin hani kendi sevdiği şeyleri, kendi keyif aldığı şeyi yani yapmaya geç, hani daha onların ne olduğunu bile bilmeyen bir çocuk. Ve bir gün lisedeki resim dersindeki hocası diyor ki işte bunlara tam hatırlamıyorum ama sevdiğiniz bir şey çizin gibi bir görev veriyor. 2 haftalık, 3 haftalık falan filan gibi böyle bir ödev veriyor. Çocuk da bir gün arkadaşları dışarıda içerken işte sarhoş bir şekilde sabahın köründe eve döneceklerken daha böyle hani şehrin uyanmaya başlamadığı bir saatte bakarken ulan sokaklar ne kadar da işte güzel görünüyor hakikaten de işte mavi mavi falan gibi böyle bir hafif bir aydınlanma yaşıyor ve ondan sonra da resim dersine gelip bu resmi çiziyor, işte hocaları etkileniyor falan filan derken çocuk bir anda kendini ilk defa maruz kaldığı andan beri sanattan büyük haz alır bir şekilde buluyor ve bunun peşinde koşmaya başlıyor. Ve hakikaten biz o şeye maruz kalıyoruz. Bir çocuğun sanattan, hani sanatın nasıl yapılacağını bilmeyi geç, hani sanatın ne olup ne olmadığını bile bilmeyen bir çocuğun işte başarılı bir sanatçı oluşunu izlediğimiz muazzam bir mangaya dönüşüyor.
Hakikaten de hikayenin asıl olayı başlarda şey oluyor. İşte çocuk çok zengin değiller ailesi, o yüzden hani annesi işte bir sürü part-time iş yapıyor. Bu çocuk da okey, ben hani sanat üniversitesine gideceksem işte burslu olmam lazım ya da işte en ucuzuna gitmem lazım. O da işte Tokyo Sanat Üniversitesi. Ona nasıl giderim falan diyerekten işte çok yoğun bir şekilde bu sefer de hani tüm hayatını ona kanalize ediyor. Yani işte o arkadaşlarına hala biraz zaman ayırıyor. Hala eski formüllerinden kopmuş değil. Ama ve lakin tüm o bakış açısını değiştirdiği bir hayata giriyor çocuk ve bayağı da keyifli bir şekilde bu yolculuğu bizi okutuyor Tsubasa. Dediğim gibi hani çok hani fazla bir hikaye şey olarak sunmuyor. Hani hikayesinin çok fazla çarpıcı bir yanı yok. Hani ne fantastik ne hani kurgusal, kurgu dışı diyebileceğim bir şey var. Hakikaten bu çocuğun yolculuğunu izliyoruz ama bunu yaparken çok güzel şeyler yapıyor <laughs> diyeyim hani. Yani bunu çok güzel bir şekilde yapıyor Tsubasa. Çünkü bir kere hani her şeyden önce her bölümün başında bir tane bir sanat akımına ait olabilecek, yani sanat akımı demeyeyim de bir sanatçının stiline yakın farklı durağan görsellerle başlıyor her bölüm. Her bölüm birbirinden farklı, birbirinden güzel olmak üzere. Ve hani sürekli bizim çocuğun bu sanat öğrenme yolculuğunu gördüğümüz için ben bunu şeyde de çok beğenmiştim. My Dress Up Darling'de de çok beğenmiştim. Hani bu konuya dair bir şey okuyan bir insan bundan bir şey öğrensin amacı var. Yani işte hani hakikaten işte yağlı boya yaparken bunu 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 yaparsın diyor. Veya işte bir kompozisyon oluştururken bunlar bunlar önemlidir diyor. Ve yani hakikaten ona dair bir şey öğreniyor insanlar. Öğreniyorsunuz yani. Hani yapmayacak da olsanız, yapabilecek kadar olmasanız da okey, hani yağlı boyada bu tarz durumlar var. Bunu böyle yaparsan daha yavaş kurur, daha hızlı kurur veya işte kompozisyon yaparken görselin köşesine böyle bir şey koyarsan böyle olur falan gibi. Hakikaten hani sanat yapmasanız bile bu okuduğunuz mangadaki de hayatınızdaki herhangi bir yerindeki sanatı da algılayabilmek için size çok fazla teknik veri sunuyor. O yüzden hani yapmasanız da hakikaten keyif almanızı sağlayacak bu kitap sanattan. Şöyle ufak tefek eksileri var sadece. Bir, bizim çocuğumuzun hani sıfırdan bir sanatçılığa doğru yolculuğunu gördüğümüz için çok tüm konu çocuğun üstüne odaklı. Hiçbir yan karakter neredeyse yok gibi. Ama ve lakin buna rağmen çok da fazla yan karakter var ve bu yan karakterler hani sadece işte bu çocuk bu yolculuğunda buradan buraya gelebilsin. Bu çocuk bunu da öğrensin. Bu çocuk bunu da yapabilsin üstünde kurulmuş. Yani hani bütün karakterler bizim çocuğun o yolculuğuna hizmet eden, hani boş demek istemiyorum ama hani onların hikayesini merak ettirtmeyen, bir de bizim çocuğun yolculuğuna hizmet eden karakterler olması biraz kitabı zayıf kılıyor. Yani bir yerden sonra sıkıcı hale gelecektir hissiyatını bende yarattı. Dediğim gibi hani göreceğiz ilerleyen bölümlerde ama öyle bir şeyim var yani hani hikaye çok tek düze bir yerde ilerliyor. Kesinlikle çok güzel anlatıyor onu ama bir yerde tıkanır gibi bir varsayımım var. Ben de şeyi çok seviyorum, o da çok hoşuma gitti. Hani kapsayıcı hikaye anlatılınca ben çok keyif alıyorum. Burada da hani bizim çocuğun lisedeki en azından yakın, yakın değil de böyle bir şekilde yani çok yakın olabilirlermiş ama asla yakın değiller bir arkadaşı var ve o arkadaşı Bir erkek ama bir kadın gibi giyinmeyi tercih ediyor. Bu hani şimdiye kadar okuduğum yerde hani cinselliğine dair bir şey vermeden sadece öyle giyinmeyi seviyor, kendini öyle dışa vurmayı seviyor gibi anlatılıyor ama hani ben mesela bu tarz şeylerden inanılmaz keyif alıyorum. Yani hani laf arasında homoseksüellik verilse de, laf arasında işte biseksüellik de verilse, laf arasında kadın gibi giyinen erkek de verilse hani o üstünde durmadan hani böyle bir karakter de var ve bu da bunu yapıyor. Bu da çok normal şeyi verilince ben çok iyi hissediyorum kendimi. Bu kitapta da hani o da vardı. Hem eğitici hem de hani sosyal olarak da bizi eğitiyor. Fena değil yani o konularda hakikaten hem sanat olaraktan da hem bir insan olaraktan da okuyucuya çok fazla şey katacak, okuyucuyu bir insan evladı olarak çok öteye taşıyabilecek şeyler sunuyor kitap aslında. Bir tek şöyle bir sıkıntısı var ki o da ilerleyen bölümlerde biraz çözülüyor. Yani kitapta neredeyse her bölümde bir şey anı oluyor. Bizim çocuğun bir şey fark ettiği bir an oluyor. Hani durup aman tanrım deyip hani çok havalı laflar edildiği, işte kutucuklar falan görmüş, bu böyleyse nasıl olur bu hayat falan filan dediği güzel anlar görüyoruz her bölümde. Bunu yaparken de sanatçı Tsubasa hem o sayfayı tam sayfa yapıyor, panellere bölmüyor, hatta bazen iki sayfa yapıyor ve hem orada biraz daha fantastik bir kompozisyon sunuyor hem de işte taramalarını falan filan çok uğraşaraktan yapıyor ve hani o sayfalardaki sanat anlayışı hakikaten çok güzel oluyor. Ama ve lakin bunun yanı sıra şimdi gündelik hayatta bizim çocuğumuz bir yerde işte liseli olmasına rağmen şöyle 1.90, işte 140 kilo sırf kas yığılmış falan gibi pozlar veriyor arada böyle. Hani o büyük sayfalarda yaptığı, o splash page'lerde yaptığı büyük sanatsal beceriyi kitabın her anında gösteremiyor. Ve hani bu atıyorum 20. chapter'a kadar falan filan bir yerde hani o seksi sayfayla normal çizim buluşuyor ve hakikaten ortalama çizimi çok yükseliyor kitabın ama bir yere kadar, oraya kadar hani o bölümün sonundaki çizimler çok iyi ama oraya gelene kadar sanki belli başlı hatalar yapılıyormuş hissiyatı oluyor ama hani bu hikayede hiçbir şekilde bizi uzaklaştırmıyor. Hatta hani o sondaki o çarpıcı sayfa, o splash page'e geldiğimizde daha da etkilenmemize sebep oluyor. Dediğim gibi ben kitaptan büyük haz aldım. Hakikaten öğretici ve hani öğreten şeyi sanat üstünden yapması, bunun bir çizgi romanın hani kendi de sanat olan bir şeyin bu şekilde sanat övmesi ve bize öğretmesi beni çok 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 mutlu etti. Hani kesinlikle herkese öneriyorum. Özellikle hani şeyi söyledim, çok unutacaktım. Çok üzülürüm. Her cildin kapağı ve hani renkli birkaç sayfa oluyor bazı ciltlerde. Hani o renkli gördüğümüz her görsel bu kitapta inanılmaz üstün bu arada. Özellikle kapaklarının boyama tarzı falan. Zaten hani ilk bölümün birkaç sayfası da öyle renklendirilmiş. Hani direkt kitabı elinize aldığınız anda çarpılmanızı sağlıyor. Çok bir hani anlatıcı olarak da çok güçlü bir kullanım olmuş. Bayıldım renge. Diyorum ve bir manga öneriniz varsa bekliyorum. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanala abone olursanız inanılmaz mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere.